Sağ tarafa yatmanın tıbbi faydaları. Daha çok taharet gibi işlerde kullanılması sünnet olan sol elin kendini dezenfekte edebilme özelliği ve bu özelliğin sağ elde olmadığı günümüzde yapılan araştırmalar neticesinde anlaşılmıştır. Sağ elin avuç içinde ise uyumamıza yardımcı olan uyku baloncukları yer alır. Sağ tarafımıza yatıp yüzümüzü elimize yaslarsak, beyin uyku için uyarılır. Bu özellik insanın sadece sağ elinde vardır. Sağ tarafa yatmanın faydaları. A B D'de bulunan Stony Brook Üniversitesi'nde uyuma şekli üzerine yapılan araştırmalar, yan yatarak uyumanın beynin temizlenmesini sağladığını ortaya çıkardı. Yan yatma pozisyonunda sırt üstü veya yüzüstü uyuma şekline göre daha fazla lenf sistemine yardımcı olduğu, bunun da beyinde istenmeyen kimyasalların birikmesine engel olarak Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara yakalanma ihtimalini azalttığı belirtildi. Bilim adamlarının birçok beyin görüntüsünü incelemeye aldığı ve Journal of Neuroscience'ta yayınlanan araştırmada, vücudun ikinci dolaşım sistemi olarak tanımlanan lenf sistemi, yan yatmak suretiyle rahatladığı ve daha iyi çalıştığı belirtildi. Lenf sistemi vücutta toksinlerin arındırılması, kan dolaşımının kontrol edilmesi ve zararlı bakteri ve virüslerin yok edilmesi gibi görevleri yerine getiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sağ tarafına yatardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyurken sağ yanına doğru yatarak uyurdu. Riyazü's Salihin kitabında Bera bin Azib radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadiste, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girdiğinde sağ tarafına yatardı. Riyazus Salihin. Hafsa'dan radıyallahu anh rivayetle, Hazreti Peygamber uyumak üzere uzandığında sağ elini yanağının altına koyar, sonra Allah'ım kullarını dirilteceğin kıyamet gününde beni azabından koru diye dua eder, bunu üç defa tekrarlardı. Allahu Teala şöyle buyurdu: Peygamber size ne verdiyse onu alın, size ne yasak ettiyse ondan da sakının. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı çetindir buyurmuştur. Nisa suresi sekseninci ayet.